Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, JavaScript'te Fetch, X M L H T T P Request hakkında. Fetch A P I ile X M L H T T P Request arasındaki farkları ve nasıl kullanılacağını öğrenebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. JavaScript'teki Fetch ve X M L H T T P Request, X H R, H T T P istekleri göndermek ve sunucudan veri almak için kullanılabilir. Fetch A P I, X H R'ın halefi olarak tasarlanmış H T T P isteklerini işlemek için modern bir yöntemdir. Promises'e dayalı asenkron bir A P I'dir ve daha basit ve esnek istek yönetimine olanak tanır. Bu kod, belirtilen U R L'ye, Fetch A P I, kullanarak bir GET isteği gönderir, yanıtı JSON olarak işler ve sonucu görüntüler veya bir hata çıktısı verir. Fetch A P I, aşağıdaki özelliklere sahiptir. Promise tabanlı. Asenkron işlemler Promises ile yönetilebilir, bu da kodun daha temiz ve okunması daha kolay olmasını sağlar. Kolay hata yönetimi. Hatalar, catch bloğu kullanılarak kolayca yönetilebilir. Response, JSON gibi metodlarla ayrıştırma. Yanıt verisi JSON veya metin formatında kolayca işlenebilir. C O R S desteği. Fetch, çapraz kaynak paylaşımı, C O R S, kuralları temelinde çalışır. Esnek istek yapılandırması. Sadece get, post değil, put ve delete gibi H T T P metodları da kolayca yapılandırılabilir.
Bu kod, JSON verisi içeren bir post isteği gönderir ve sunucudan alınan yanıtı JSON olarak alıp gösterir. Fetch A P I'nin aşağıdaki dezavantajları vardır. Tarayıcı uyumluluğu. Eski tarayıcılar, özellikle I E on bir, Fetch A P I'yi desteklemez. İnce ayarlı kontrol yapmak zordur. X H R'ye kıyasla, ilerleme olaylarını yönetmek gibi düşük seviyeli kontroller için uygun değildir. X M L H T T P Request, uzun süredir H T T P isteklerini yönetmek için kullanılan bir A P I'dir ve yaygın olarak A J A X, asenkron JavaScript ve X M L için temel olarak kullanılmıştır. Tüm sayfayı yeniden yüklemeden sunucudan veri alınmasını sağlayan asenkron iletişime imkan tanır. Bu kod, X M L H T T P Request kullanarak bir GET isteği gönderir, alınan JSON yanıtını ayrıştırır ve görüntüler. X M L H T T P Request, aşağıdaki özelliklere sahiptir. Callback tabanlı. OnReadyStateChange gibi callback fonksiyonları, isteğin tamamlanmasını veya ilerlemesini izlemek için kullanılır. Durum kodlarını ve hazır olma durumunu izleme. İstek durumu, zur, readyState ve zur, status kullanılarak kontrol edilebilir. Geniş uyumluluk. Eski tarayıcılarda bile çalışır. İstek ilerlemesini izleme. İlerleme, zur, upload, onProgress gibi olaylar kullanılarak izlenebilir. Bu kod, X M L H T T P Request kullanarak JSON verisi ile bir post isteği gönderir, yanıtı alır ve görüntüler. X M L H T T P Request'in aşağıdaki dezavantajları vardır. Kod karmaşıklığı. Callback fonksiyonlarla asenkron işlemleri yönetmek karmaşık olma eğilimindedir. Yerel promise desteği yoktur. Promises varsayılan olarak desteklenmediği için asenkron işlemler biraz daha ayrıntılı, uzun hale gelir.
Fetch A P I, Promises tabanlı basit ve esnek H T T P istekleri sağlar ve modern tarayıcılarda önerilir. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Bu videonun programlama hayatınızı geliştirmeye yardımcı olmasını umarım. Kanala abone olarak size daha faydalı bilgiler sunabiliriz.